Parabolle doğrunun kesim noktasını bulalım arkadaşlar. Yani şu x ekseninde kesiştikleri noktayı bulalım. Ortak çözüm yaparsak buradan iki x eksi x kare eşit sıfırdan x parantezinde iki eksi x eşit sıfır, yani x eşit sıfır kesim noktasının apsislerinden biri, diğeri de iki olacaktır. Yani biz neyi arıyoruz arkadaşlar? İntegral sıfırdan ikiye dört eksi x kare eksi dört eksi iki x dx. Bu bize taralı alanı verecek. Buradan dört eksi x kare eksi dört artı iki x şeklinde yazarsak dörtler gider. sıfırdan ikiye eksi x kare artı iki x dx'i arıyoruz. Bu da bakın eksi x küp bölü üç artı iki x kare bölü iki, sınırlar sıfırdan ikiye. iki yazarsam eksi sekiz bölü üç artı dört. Eksi sekiz artı on iki bölü üçten cevap dört bölü üç olarak bulunur. Yine iki bin dokuz Ö S S sorusu arkadaşlar. İntegral sıfırdan dokuza mutlak değer içinde fx dx a artı b artı c'dir. Eğer bu mutlak değer olmasaydı a eksi b artı c olacaktı. Ki sıfırdan yediye kadar integral fx dx'te a eksi b'dir. Buradan a artı b artı c'den a eksi b'yi çıkartmamız isteniyor. Eksi a artı b olacak. A'lar gidince cevap iki b artı c olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar soru hem integral hem de maksimum minimum değer sorusu. Önce integralin ne olduğunu bulalım. iki x kare bölü iki eksi x küp bölü üç, sınırlar sıfırdan b'ye. İkiler sadeleşti. Önce x yerine b yazarsam b kare eksi b küp bölü üç. sıfır yazarsam sıfır oluyor zaten. İntegralin değeri bu. Bunun alabileceği en büyük değer soruluyor. Bunun birinci türevini sıfıra eşitlersem, birinci türevi sıfır yapan değer için en büyük ya da en küçük değeri bulacağımdan dolayı türevi iki b eksi üç b kare bölü üç eşit sıfırdan. Bu da arkadaşlar b parantezinde iki eksi b eşit sıfır. Ya b eşit sıfır ya da b eşittir iki olur. B sıfırdan büyük dediği için b'yi iki olarak alıp fonksiyonda b gördüğüm yere iki yazarsam buradan dört eksi sekiz bölü üçten cevap dört bölü üç olarak bulunur.
Şimdi arkadaşlar eğrileriyle sınırlanan bölgenin alanını bulmak istiyoruz. Önce kesim noktalarını bulalım. Ortak çözüm yaparsam bakın x gördüğüm yere y kare bölü iki yazabilirim. Y kare bölü ikinin karesi eşittir iki y olacaktır. Y üzeri dört bölü dört eşit iki y'den sekiz y. Buradan y parantezinde y küp eksi sekiz eşit sıfırdan y eşit sıfır ya da bunu da açtığım zaman bir y eksi iki gelecek. Bir de y kare artı iki y artı dört gelecek. Oradan kök bulamayacağız. Y eşittir iki diğer kök. Y'ye sıfır verdiğim zaman x sıfır, sıfıra sıfır. Y'ye iki verdiğim zaman x kare dörtten x iki, ikiye sıfır. Bunlar kesim noktaları. Zaten bunların taslak şeklini çizdiğim zaman birincisi y eşittir x kare bölü ikiden şu şekilde parabolümüz. Diğeri de bakın şu şekilde olacak. Biz kesim noktalarını bulmuş olduk. sıfır ile iki. Alan sorulduğu için y'yi yalnız bırakmak lazım. Kök içinde iki x. Üsttekinden alttakini çıkarıp integralini alacağım. Yani integral sıfırdan ikiye üstteki kök içinde iki x. Hatta bunda kök iki çarpı kök x şeklinde yazalım. Alttaki de x kare bölü iki. Bu bize sonucu vermiş olacak. Şimdi bunu da açarsak kök iki çarpı x üzeri bir bölü ikinin integrali nedir? X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Burası da x küp bölü üç olacak. X küp bölü altı. Sınırlar sıfırdan ikiye. sıfır yazınca burası sıfır oluyor zaten. X yerine iki yazıp düzenlersem iki üzeri üç bölü iki demek iki kök iki demek. iki kök iki ile kök ikinin çarpımı dört. üç bölü ikiye bölersem sekiz bölü üç. Burası da sekiz bölü altı. on altı eksi sekiz, sekiz bölü altıdan cevabı dört bölü üç olarak bulurum. Burada arkadaşlar birden ikiye fx dx şuradaki taralı alanı verecektir. ikiden dörde f üzeri eksi bir x dx de x, x ve y eksenlerinin yerlerinin değiştiğini düşünelim. O zaman şuradaki taralı alanı verir. Dolayısıyla taralı alan büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgen çıkarılarak bulunmuş olur. Yani dört çarpı ikiden iki çarpı biri çıkarırsam cevap altı birim karedir.
Burada da arkadaşlar x eşit üç doğrusu, y eşittir bir bölü üç x kare eğrisi ve x ekseni ile sınırlı bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi soruluyor. Döndürülmüş cismin hacmi için sıfırdan üçe integral, tabi başında pi var. X kare bölü üçün karesi, bu da y eşittir sıfır doğrusu, eksi sıfırın karesi dx. Bu da pi çarpı sıfırdan üçe x üzeri dört bölü dokuz, bir bölü dokuz dışarı çıkar dx. Pi bölü dokuz çarpı x üzeri beş bölü beş, bu da bir bölü beş çarpı x üzeri beş şeklinde yazarsak sınırlar sıfırdan üçe. Buradan pi bölü kırk beş, x yerine üç yazarsam üç üzeri beş eksi sıfır üzeri beş. Bu da pi çarpı üç üzeri beş bölü kırk beş. dokuza bölersem yukarısı yirmi yedi, aşağısı beş. Yani cevap yirmi yedi pi bölü beş olacaktır. Soruda fx'e ulaşmam lazım. Biliyorum ki f üssü x, x artı bir olmak üzere integral x artı bir dx bize neyi verir? Fx'i verir. Buradan x kare bölü iki artı x artı c eşittir fx'tir. Ve x gördüğüm yere iki yazarsam iki artı iki artı c eksi bire eşitmiş. Buradan c'nin eksi beş olduğunu bulurum. C yerine eksi beş yazıp seferde x yerine sıfır yazdığımız zaman cevap eksi beş olarak bulunur. Burada da arkadaşlar ln x'e u dersek bir bölü x dx eşittir du olacaktır. İntegrali düzenleyelim. E'den e kareye bir bölü x dx du olması sebebiyle bir bölü u kare, o da u üzeri eksi iki du şekline dönüşmüş olur. O da u üzeri eksi iki artı bir eksi bir bölü eksi bir sınırlar e, e kare. Tabi u gördüğümüz yere de ln x yazmamız lazım. Eksi var. bir bölü ln x var. Sınırlar e'den e kareye. Önce e kare yazıyorum. Eksi bir bölü ln e kare. Sonra da e yazıyorum. Ln e. Ln e bir. Ln e kare iki. Eksi bir bölü iki eksi eksi bir, o da artı bir yapar. Cevap bir bölü iki olarak bulunur.
Şimdi arkadaşlar burada mutlak değer söz konusu olduğu için mutlak değerin içini sıfır yapan değer önemli. Sinüs x eksi bir bölü ikiyi sıfıra eşitlersek sinüs x'in bir bölü iki olduğu durum, o da arkadaşlar pi bölü altı. O zaman bu integrali ayırmam lazım. Sıfırdan pi bölü altıya kadar. Şimdi o zaman mutlak değerin içi ne oluyor bakalım. Sinüs değeri sıfırdan pi bölü altıya artarak bir bölü iki olduğu için sıfırdan pi bölü altıya kadar mutlak değerin içi negatif. O yüzden eksi sinüs x artı bir bölü iki dx şeklinde olması gerekir. Pi bölü altıdan pi bölü ikiye kadar da mutlak değerin içi pozitif olacaktır. Sinüs x bir bölü ikiden büyüktür. Dışarıya aynen çıkar. Sinüs x eksi bir bölü iki dx. İntegralleri çözersek eksi var. Başa geçiyor. Sinüs x'in integrali eksi kosinüs x. Şurası kosinüs x oluyor. Artı bir bölü iki x. Sınırlar pi bölü altı sıfır. Kosinüs otuz kök üç bölü iki artı sıfır yazarsam kosinüs sıfır bir. Burası da sıfır. Artı yine eksi kosinüs x eksi bir bölü iki x sınırlar pi bölü ikiye pi bölü altı. Kosinüs pi bölü iki sıfır eksi sıfır eksi x yerine pi bölü iki yazarsam eksi pi bölü dört eksi pi bölü altı yazarsam eksi kök üç bölü iki eksi pi bölü on iki. Bunu da düzenlersem cevap kök üç eksi pi bölü on iki eksi bir olur. Bu soruda arkadaşlar şöyle yapalım. Polinom bölmesinden x kareyi x artı bire bölelim. X ile çarparsam x kare artı x. Çıkarırsam eksi x. Eksi bir ile çarparsam burası da eksi x eksi bir. Çıkarırsam bir. Yani x kare bölü x artı bir demek x eksi bir artı bir bölü x artı bir dx.
Bunu da açarsak arkadaşlar integral sıfırdan bire x eksi bir dx artı sıfırdan bire dx bölü x artı bir x kare bölü iki eksi x sınırlar sıfırdan bire. Burada da değişken dönüşümü yaparsam x artı bire u dersem dx du olur. Du bölü u ln x artı bir sınırlar sıfırdan bire. Önce burayı bulalım. X yerine bir yazarsam bir bölü iki eksi bir eksi bir bölü iki yapar. sıfır yazarsam sıfır olur zaten. Artı ln iki eksi ln bir de sıfır zaten. Yani cevap eksi bir bölü iki artı ln iki A şıkkıdır. Bu soruda da değişken dönüşümü yaparsak arkadaşlar üç artı x kareye u diyorum. Tabi x yerine sıfır yazarsam u üç olur. Sonra x yerine bir yazarsam u dört olur. Sınırlar değişecek ya, o yüzden. İntegral üçten dörde üç artı x kare u ise iki x dx eşit du'dur. Buradan da her iki tarafı ikiye bölüp üç ile çarparsam üç x dx de üç bölü iki du oluyor. üç bölü ikiyi dışarıya atıyorum. Kök u du. Buradan da üç bölü iki u üzeri bir bölü ikinin integrali u üzeri bir bölü iki artı bir bölü bir bölü iki artı bir, yani u üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki, sınırlar üçten dörde. üç bölü ikiler gidiyor zaten. U yerine dört yazarsam dört üzeri üç bölü iki, üç yazarsam üç üzeri üç bölü iki oluyor. Bu da iki üzeri ikinin üç bölü ikinci kuvveti olduğundan dolayı iki üzeri ikinin üç bölü ikinci kuvveti. Burası da karekök üçün küpü olduğu için üç kök üç olacak. Burası da sekiz olacak. Yani cevap sekiz eksi üç kök üç olur. Değişken dönüşümü yaparsam arkadaşlar dt eşittir eksi dx olacaktır. Dx de eksi dt'dir. Yani sinüs pi eksi t artı kosinüs pi eksi t eksi dt var.
Şimdi burada sınırlar pi bölü iki yazarsam x yerine pi bölü iki, pi yazarsam sıfır, bu şekilde. Bu eksi dışarıya geçtiğinden dolayı bunların yerlerini değiştirebilirim. Yani integral sıfırdan pi bölü ikiye sinüs pi eksi t sinüs t'ye eşit. Kosinüs pi eksi t de eksi kosinüs t'ye eşit. Dt. Buna uygun şık hangisidir arkadaşlar? B şıkkıdır. Yani burada şunu kullandık arkadaşlar. Eksi a'dan b'ye integral fx, b'den a'ya integral fx olduğunu kullandık şu eksiden dolayı. Bir de sinüs pi eksi t sinüs t'ye eşit. Kosinüs pi eksi t de eksi kosinüs t'ye eşit. İntegrale dikkatlice bakarsak burada iki eğri arasında kalan alan soruluyor. Bu eğriler neler? Şimdi kök içinde yirmi beş eksi x karenin biz yarıçapı beş birim olan merkezil çemberin üst kısmı olduğunu biliyoruz. Şu şekilde eksi beş, beş. Y eşittir x doğrusu da x ekseni ile kırk beş derecelik açı yapan doğru. Zaten bunların ortak çözümünü yaptığım zaman şurası beş birim, burası beş bölü kök iki olacak. Bu da integrale uygun zaten. Yani sıfırdan beş bölü kök ikiye, kök ikiye kadar buradaki integral şuradaki taralı alanı vermesi gerekiyor. Yani kırk beş derecelik daire diliminin alanı soruluyor. O da pi çarpı beşin karesi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış, yani sekizde bir daire olması nedeniyle cevap B şıkkı olacaktır. Y kare eşit on altı eksi x parabolünü çizdiğimiz zaman birinci bölgede x büyük eşit sıfır, y büyük eşit sıfır parçası ile x eşit sıfır, y eşit sıfır doğruluya sınırlı bölgenin alanı şurası arkadaşlar. İşte buradaki alanı da nasıl ifade ediyoruz? İntegral sıfırdan dörde f y dy şeklinde ifade ediyoruz. O zaman bu da nedir? sıfırdan dörde x'i çekersem on altı eksi y kare dy. Bu da on altı y eksi y küp bölü üç sınırlar sıfırdan dörde. Zaten sıfır yazınca burası sıfır olduğu için direkt dört yazacağız. Y yerine dört yazdığım zaman on altı çarpı dört eksi dördün küpü bölü üç. Bunu da düzenlediğim zaman cevap A şıkkı olur.
Şimdi arkadaşlar x eşit eksi bir, x eşit a ve y eşit sıfır doğrularıyla sınırlı bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan dönel cismin hacmi integral olarak pi çarpı sınırlar eksi birden a'ya e üzeri x'in karesi eksi sıfırın karesi dx. Burada da e üzeri iki x dx olduğu için iki x'e u dersem iki dx du, yani şöyle yazıyorum. Pi bölü iki çarpı eksi birden a'ya iki e üzeri iki x dx. Bu da nedir? E üzeri iki x sınırlar eksi birden a'ya. Bu da pi bölü iki parantezinde e üzeri iki a eksi e üzeri eksi iki demektir. Eşleştirirsem arkadaşlar burada a yerine beş yazmam gerektiğini rahatlıkla görebilirim. Şimdi arkadaşlar burada taralı bölge sorulduğuna göre önce burayı bulmamız lazım. Ortak çözüm yaparsak e üzeri x eşittir dört e üzeri eksi x'ten. Bu da e üzeri iki x eşittir dörtten. E üzeri x iki. Bu da ln ikinin x olduğu görülür. Yani şurası ln ikiymiş. O zaman taralı alanı yazıyorum. Sıfırdan ln ikiye üstteki dört e üzeri eksi x eksi alttaki de e üzeri x dx. Bunu da düzenlediğim zaman arkadaşlar e üzeri x'in integrali e üzeri x'tir zaten ama eksi olunca başa eksi gelecek. Eksi dört e üzeri eksi x eksi e üzeri x sınırlar sıfır ile ln iki. Önce x gördüğüm yere ln iki yazıyorum. Sonra da sıfır yazıyorum. Bu işlemi yaptığım zaman cevap A şıkkı olacaktır. Şimdi arkadaşlar integralin türevi içi olduğuna göre bu integral ne olacaktır? Sıfırdan pi bölü altıya kosinüs üç t dt olacaktır. O da bir bölü üç çarpı sinüs üç t sınırlar pi bölü altıya sıfır. Buradan bir bölü üç parantezinde sinüs üç ile pi bölü altının çarpımı pi bölü iki eksi sinüs sıfır, o da sıfır zaten. Sinüs pi bölü iki bir olduğuna göre cevap bir bölü üç olur. Şekle dikkat edersek doğrunun denklemi x bölü dört artı y bölü üç eşit birden üç x artı dört y eksi on iki eşittir sıfır şeklindedir. X yerine bir yazdığım zaman üç eksi on iki eksi dokuz sağ tarafa dokuz olarak geçer. dört y dokuz ise y dokuz bölü dört olur. Yani f bir dokuz bölü dörttür.
Aynı zamanda G bir de ortak nokta olması nedeniyle o da dokuz bölü dört olacaktır. Yine G sıfır sıfıra altıdan geçtiği için altıya eşittir. Şimdi bunları kullanarak integral g üssü x bölü gx dx'in ne olduğunu biliyoruz. Ln gx olduğunu biliyoruz. Ln gx sınırlar sıfır ile bir arasında. Bu da ln g bir eksi ln g sıfır olacaktır. O da nedir? G bir dokuz bölü dört olduğundan ln dokuz bölü dört eksi G sıfırda altı olduğundan ln altı. Bu da farkın ln'i. Burada da fark bölüme dönüşeceğinden dolayı ln dokuz bölü dört bölü altı. O da ne oluyor zaten? bir bölü altı ile çarptığım zaman dokuz bölü yirmi dört, o da üç bölü sekiz. Ln a bölü sekiz ln üç bölü sekiz ise a bölü sekiz üç bölü sekiz ve a üç olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın, on altı kök içinde on altı eksi x kare ifadesi yarıçapı dört olan merkezil çemberin x ekseninin üst tarafında olan kısmı olacaktır. Y eşittir dört, dört eksi x doğrusunu çizersek o da B ve A'dan geçen doğrudur. Bunların farkının integrali de aradaki alan olacaktır. Bu da dörtte bir daireden buradaki ikizkenar dik üçgenin alanı çıkarılarak elde edilir ki pi çarpı dördün karesi bölü dört eksi dört çarpı dört bölü iki bize sonucu verir. O da dört pi eksi sekizdir. Cevap A şıkkıdır. X küp artı ikiye u dersek üç x kare dx eşittir du olur. Buradan x kare dx bir bölü üç du'dur. beş x kare dx de beş bölü üç du olacaktır. Bunu düzenlersek beş bölü üç dışarı çıkar. Ne olur arkadaşlar? Du bölü dördüncü dereceden kök u olur. Bunu da nasıl yazarız? U üzeri bir bölü dört, u üzeri eksi bir bölü dört. Bu da beş bölü üç çarpı u üzeri eksi bir bölü dört artı bir bölü eksi bir bölü dört artı bir. Yani beş bölü üç çarpı U üzeri üç bölü dört bölü üç bölü dört. O da dört bölü üç olarak geçince yirmi bölü dokuz dördüncü dereceden kök u küp, u da x küp artı iki olduğuna göre bunu veren şık, tabi de c'yi unutmuyoruz, A şıkkı. beş x artı iki bölü x kare eksi dörtte x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı. Bunu a bölü x eksi iki artı b bölü x artı iki şeklinde yazarsam, oradan beş x artı iki eşittir ax artı iki a artı bx eksi iki b'den x parantezinde a artı b artı iki parantezinde a eksi b. A artı b'nin beş olması lazım. iki tane a eksi b iki ise a eksi b de bir olması lazım. Taraf tarafa toplarsam b'ler gider. iki a altıdan a üç olur. A üçtür, b de ikidir. Yani ben bu integrali nasıl yazabilirim o zaman? üç bölü x eksi iki artı iki bölü x artı iki dx. üç dışarı çıkar. Dx bölü x eksi iki ln x eksi ikidir. iki dışarı çıkar. Dx bölü x artı ikinin integrali ln x artı ikidir. Bir de c var. Bunu veren şık, bakıyoruz yine A şıkkı.